<laughs> Nasıl Sait?
Güzel abi, güzel.
Güzel değil mi? Değerli dostlarım, dün Sait dostumuza bu güzel seti yaptık. Rabbim daha güzelini siz değerli dostlarıma nasip etsin. Kamış Miyeng High Surf makinamız Daiwa BG 8000P. Üzerinde de Daiwa J-Braid 016 8 kat 300 metre örgü ip misina var. Biz bu seti dün paylaşmıştık. Bir dostumuz yazdı ki ya böyle böyle adı sanı belli olmayan bir markaya bu paraları vermek çok komik gibisinden. Eğer o dediğiniz büyük markalarda bu kadar kaliteli ürünler varsa ve bu fiyatlara satabilsek emin olun biz onları satarız. Kendimizi bu kadar riske atmayız arkadaşlar. Ama o mevzu bahis markalarda ne yazık ki fiyat skalası çok üste başlıyor. Evet, ürünler var ama ne yazık ki alt segment diyeceğimiz ürünler, yani bu fiyata yakın ürünler, Avrupa pazarı ürünleri bizim İstanbul Boğazı'na çok ama çok fazla hitap etmiyor. Hitap eden ürünleri zaten biz seçerek mağazamıza koyuyoruz ve isteyen müşterilerimize onları da sunuyoruz. Biz müşteri tarafındayız arkadaşlar. Biz sahada sizlerle beraber yan yana av yapıyoruz. Sattığımız ürünün arkasında durmaya çalışıyoruz ve yüz yüze bakıyoruz. O yüzden sizlere mahcup olmayı elbette istemeyiz. Ben de isterim garanti mal satmayı. Ben de isterim ezbere ya bak bu marka dünya markası deyip satmayı. Ama o iş öyle olmuyor arkadaşlar. Biz sattığımız her ürünün arkasındayız. Satan burada, alan burada. Yarın beraber yine yan yana olacağız. Yüz yüze bakacağız. Elhamdülillah işimizi seviyoruz, işimizi biliyoruz ve en önemlisi işimize değer veriyoruz arkadaşlar. Umarım bir gün herkes bunun farkına varır. Hayırlı olsun dostum tekrardan.
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Eyvallah.
Bayağı gitti, sar bakalım. <laughs>